Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Toprak, mal ve mülklere kooperatif el koydu. Çin'in son yıllarda Doğu Türkistan halkını daha iyi kontrol altına almak, yaşamak için komünist rejime muhtaç bırakmak için uyguladığı sözde birleşme kooperatifler sistemi dikkat çekti. İşgalci Çin birkaç yıldır zulmü arttırmakla birlikte Doğu Türkistan genelinde kırsal kesim sakinlerine, tarım arazilerini ve hayvanlarını devlet himayesi altına alma safsatasını öne sürerek sözde tarım kalkınma modeli adı altında siyaset izliyor ve köylülerin tüm mal varlıklarına el koyarak birleşme kooperatifler üzerine geçirmeye çalışıyor. Bu kapsamda tarım arazilerini ve topraklarını kaybeden insanları sözde kırsal artı işgücü kategorisine dahil ederek Çin eyaletlerine ve Doğu Türkistan'ın çeşitli bölgelerine kurulan Çinli fabrikalarda sözleşmeli işçi olarak köle gibi çalıştırıyor. Ayrıca bunu yaparken Çin rejimi gelenek ve kültür medeniyetine bağlı yaşayan Doğu Türkistan halkını dağıtmak ve kontrol etmek, onları kültürel çevrelerinden uzaklaştırmak için endüstriyel şehirciklere entegre inşa edilen yaşam alanlarına yerleştiriyor. Böylece büyük ölçekte ucuz işgücü elde etmek veya insanların emeğini sömürmek gibi kötü amacına ulaşmaya çalışıyor. Çin propaganda ajansı Tanrıdağ ağına göre 14 Şubat'ta Aksu eyaleti Şayır ilçesi İgerçi köyünde komünist yetkililer tarafından Büyük Birleşme sloganıyla bir dizi kooperatif kurulduğu ve halkın mal varlıklarını transfer etmeye zorladığı öğrenildi. Haberde Şayır ilçesi Kaylor Mahalle Parti Komitesi üyesi Ablatif Hidayet'in hikayesi anlatılıyor. Rejim yönetiminin tarımsal kalkınma modeli siyasetine aktif destek verdiğini, parti hükümetin büyük birleşme çağrısına icabet ettiği, kendi topraklarını ve mal varlıklarını hatta belirli sayıda köylü hanesinden ortak aile birimi teşkil edip, rejim himayesinde kooperatif oluşturarak herkesin elinde ne var ne yok hepsini toplayıp teslim ettiği propagandası yapılıyor. Bilgilere göre işgalci rejimin Nisan 2021'de bazı köylerdeki çiftçi ve çobanların tamamının büyükbaş küçükbaş hayvanlarını çeşitli güzel isimler altında toplayarak büyük birleşme sloganıyla kurulan kooperatif sistemini güçlendirmeye ve genişletmeye, sayılarını çoğaltmaya çalıştığı bildirildi. Gözlemciler Çin komünistlerinin 1960'larda kültür devriminden hemen önce kooperatif adına insanların geçim kaynaklarına el koyduğunu, bu kez de Doğu Türkistan'da aynı sistemin hortlatıldığını ve asıl amacınınsa toplama kampları ve cezaevlerine kapatılan Uygurlardan geriye kalan mal mülkü toplamak olduğunu belirtirken, bu siyasetin kamp dışındaki sözde serbest tüm Doğu Türkistan halkına ekonomik bir darbe vurduğunu kaydetti. Doğu Türkistan'ın sesi radyo kanallarında. İstiklal Medya Grubu Türkistan TV olarak uzun yıllardır çeşitli sosyal medya platformlarında Türkçe haberler, televizyon programları ve kısa videolar aracılığıyla Doğu Türkistan davasının Türk dünyasına yansıtılması bakımından hizmet gösterilmektedir. Bu kapsamda İstiklal Medya Grubu Türkistan TV yakın zamanda Türkiye'deki birçok radyo kanalıyla işbirliği içerisinde Doğu Türkistan'a özel içerikleri Türk kamuoyuyla buluşturma fırsatı yakalamıştır. Bu haftadan itibaren Hedef Radyo 91.8 frekansıyla Türkçe bölümümüz tarafından hazırlanan Doğu Türkistan haberlerini her cumartesi ve pazar 16.40 ve 17.00 saatleri arasında yayınlayacaktır. Ayrıca Denge Radyo kanalında 92.1 frekansıyla Doğu Türkistan haberleri her salı ve cuma sabahı 8.30'da ve öğleden sonra 16'da yayınlanacaktır. Çalışmalarımıza desteklerinizi esirgemeyin. Gayemiz haklı Doğu Türkistan davasının ve mazlum halkın sesini çeşitli sosyal maceralarda yaygın bir şekilde dinlendirmek ve kamuoyu oluşturmak. Yarın Birleşmiş Milletler'de Doğu Türkistan müracaatı görüşülecek. Hukuk ve Fikir Platformu, Türkiye'de çeşitli barolara kayıtlı 100 avukatın Doğu Türkistan'da yaşanan hak ihlallerine karşı Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne verdiği dilekçe yarın Birleşmiş Milletler'de görüşülecek. Doğu Türkistan'da devam eden insan hakları ihlallerine karşı Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi nezdindeki şikayet müracaatı çalışmalarına ilişkin Türkistan TV canlı yayın programına konuk olan Hukuk ve Fikir Platformu Başkanı Avukat Sayın Faruk Keleştimur, Doğu Türkistan için Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne sunduğu şikayet başvurusu kapsamında son gelişmeler hakkında bazı detayları kamuoyuyla paylaştı. Keleştimur açıklamasında 14 ile 18 Şubat 2022 tarihleri arasında Cenevre'de gerçekleşmekte olan 29. oturumda Doğu Türkistan müracaatının değerlendirileceğini söyledi.
Hukuk ve Fikir Platformu yönetimi olarak Doğu Türkistan'daki mazlum halkın haklarını sonuna kadar savunacaklarını vurgulayan Kileş Timur, ülkemizde de Uygur Türklerinin köle olarak çalıştırılmasıyla ilgili Uluslararası Çalışma Örgütü raporu baz alınarak bir takım arzımız olacaktır açıklamasında bulundu.
12 başlık altındaki hak ihlalini delilleriyle birlikte Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne 100 avukatla birlikte sunduk.
Evet.
100 avukatın tasdiki ve imzasıyla sunduk biz bunu. Bu kapsamda da başvurumuz usulen kabul edildi ve 18 Şubat'ta da Cenevre'deki oturumda, İnsan Hakları Konseyi'nin oturumunda da bizim başvurumuzun değerlendirileceği bize bildirildi. Resmi tebligatla bildirildi.
2022 18 Şubat.
Tabii. Yani bu ay içerisinde
2 gün kaldı.
2 gün sonra.
bildirildi. Tabii. Yani şunu ifade etmeye çalışıyorum. İnsan hakları meselesi tüm insanlığın ortak meselesidir.
Hı hı.
Bugün insan hakları meselesi dünyada da maalesef ülkemizde de en çok istismar edilen meselelerden biri haline geldi.
Hı hı.
Zaten en önemli meseleler en çok istismar edilen meselelerdir. Yani insan hakları dendiği zaman bugün en büyük insanlık düşmanlarının ve zalimlerin elinde tutup salladığı bir meşale haline geldi insan hakları ihlalleri.
Hı hı. Aynen.
Bakıyorsunuz bugün Türkiye'de en fazla insan hakları diyen kim? Aslında en büyük zulmü yapan, en zalim olan, en vahşi olan PKK terör örgütünün uzantıları bugün Türkiye'de insan hakları şovenizmi halinde meydandalar.
Hı hı. Hı hı.
Veya dünyaya bakıyorsunuz, insan haklarından dünya neyi anlıyor? Bugün LGBT artı Q plus'ı anlıyor.
Evet.
Muhammed Ali Atayurt'un sunduğu İnsan Hakları ve Doğu Türkistan programına konuk olan hukukçulardan Emir Akpınar Beyefendi ise Çin'in bir kuşak bir yol ekonomi planı ile toplama kamplarının ilişkisini yorumlarken toplama kamplarının köle işçilikle bağlantısı olduğunu, eğer Çin'in planı uygulanabilirliğine göre 2033 resmi işlevsellik kazanması durumunda karşımıza çıkabilecek muhtemel senaryoları sıraladı.
Kuşak bir yol olarak isimlendirilmiş bir proje.
Hı hı.
Kuşak İpek Yolu ekonomik kuşağını, yol ise 21. yüzyıl deniz İpek yolunu ifade ediyor. Yani sadece kara değil, kara, deniz üzerinden, taşımacılığı üzerinden dünya ekonomisinin %70'ine yön verme hedefi var.
Tabii tabii. Hı hı.
İlk olarak da 2013 yılında Xi Jinping tarafından Orta Asya ve Güney Asya ülkeleri ziyareti sırasında
Hı hı.
böyle bir projeye adım atacağını ve 2049 yılında bitirmeyi planladığını ifade ediyor. Ve burada en önemli kısım İtalya'nın işbirliğiyle bu açıklamayı yapıyor.
Hı.
Çin Roma Medeniyetler Birliği olarak da yorumlanıyor.
Hı.
İtalya'da Milano'da bir Çin fabrikası açılmış ve içinde Doğu Türkistanlı soydaşlarımız var ve bugün Doğu Türkistan'da çalıştırıldıkları gibi çalıştırılıyor değerlendirmesinde bulunan Akpınar, Çin'in garazlı ve kötü niyetini gözler önüne serdi. İnsanların Çin mezalimi tarafından köleleştirilmesine tüm insanlığın karşı çıkması gerektiğini savundu. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne tevdi edilen dilekçenin 12 başlık halinde hak ihlallerinin sıralandığı biliniyor. Her başlıktaki hak ihlalleri Birleşmiş Milletler kendi içtihatlarında delil vasfını taşıyan uluslararası kuruluşların ve bağımsız gözlemcilerin raporuyla ispatlanmış olan deliller sunulması dikkat çekiyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.